Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Gelelim oraya, tamam. Yalnız hemen bir Trabzon'dan e, son maçta e, iki sıfırdan ilk on dakika.
Olur.
Genel olarak baktığımız zaman hakikaten hani daha önceki programlarda biraz tartışmıştık, sakatlıktan çıkması itibariyle Hamşik bence iyiydi. İskender abi, İskender Günen e, değerlendirmesinde bu maçı e, işte Hamşik, Bakasetas ve Siopis üzerinden, orta saha üzerinden evet okumak lazım gibi bir açıklaması var.
Bir önceki maçı da aslında. Yani şey, Kızıl, Kızıl Yıldız maçını da öyle okumak lazım.
Evet, evet. Çok kısa bir değerlendirme.
Aslında çok şey, e, benim tahmin ediyorum Abdullah Hoca'yı Antalya maçı yanılttı.
beş iki.
Evet, yani şöyle, Antalya maçında oyunu almıştı Trabzonspor. Yani o, o maç normalde Trabzonspor kazanmıştı.
Tabii tabii.
E, olmadı.
Kim verdi pası? Bakasetas. Değil mi? iki iki iken.
Evet evet. Ya, o önemli değil o.
Hatalı.
O maç şu anlamda yanılttı. Yani o kadar önde ve o kadar çok oynayacağını düşündü. Yani tek e, orta sahayı tek bir kişiye bırakarak, bu Siopis'te olmadan hatta Gbamin'le bunu yapabileceğini düşündü. Ve Ferencvaros maçında onu denedi. Orada da yaptığını düşündü. O da şöyle yanıltıcı oldu. Yani oyunu öbür tarafta oynadı. Ama Adana Demirspor maçı kesin hüküm onun olmadığını gösterdi.
Hmm.
Çünkü Demirspor maçında Trabzonspor üç tane gol yedi ama aslında on tane gol yedi. Dolayısıyla oranın, yani orta sahanın Antalya maçındaki gibi sürdürülemeyeceğine ikna oldu ve klasik düzenine geri döndü. Şimdi bunun çok daha iyisini yapmak durumunda bu zaman alacak bir şey. Ne olursa olsun zaman alacak bir şey. Burada Hamşiksiz aynı oyun oynanır mı? Ben oynanabileceğini, ya yüzde yüz aynı olmaz ama mesela ben Siopis Gbamin'le de e, benzer orta saha yapısının olabileceğini düşünüyorum. Yani tamam Hamşik üzerinden okuyoruz ama bence orada Siopis'e yakın biri olan ve ayağı iyi olan birini arıyoruz. Gbamin de öyle biri bence. Bu benim tahminim.
Yani Siopis, Gbamin, Bakasetas mı diyorsun?
Yanılabilirim. Evet, bu da, bu da pekala olabilir.
Ama ben e,
Bir süre sonra Gbamin, Hamşik, Bakasetas ya da Bakasetas'ın yokluğunda Yusuf. Ee, yani şöyle bir problem var Trabzonspor'un. Çok net belli. Bir planlama hatası. Ee, onu birkaç kere anlatmaya çalıştım yani. Çok belli ki e, Bardhi'yi transfer etti Trabzonspor. Oyuncu on numara. Bakasetas on numara. Yusuf Yazıcı on numara. Abdülkadir de on numara oynayabilir. dört tane on numara oynayabilecek oyuncunuz var. altı numara, tam altı numara hala Siopis. Yani sağ kanat hiç oyuncunuz yok. Sağ bek, sol bek ikame edecek hiç oyuncunuz yok. Ancak stoperi ile devreye sokabiliyorsunuz orada. Dolayısıyla kadroda e, bir kısmı şartların getirdiği anladığım kadarıyla bir e, yeterince dağılım yapamama durumu or- ortada.
Bu arada mesela bu maçta hani normalde Bartra'nın çok fazla ileri çıkışlarını görürüz ya.
Evet, bugün, bugün görmedik.
Mesela bu maçta, bu maçta kesinlikle çok çakılı kaldı.
Evet, görmedik. Tam tersi. Takılı kaldı.
Yani hoca belli ki çıkma kardeşim demiş.
Şeyi de bundan denedi diye düşünüyorum. Yani iki on numarayla oynamayı, elinde dört tane on numara olduğu için iki on numaralı bir oyun geliştirmeyi denedi. Ee, çok verim alamadı. O iki maça mal oldu. Ee, bundan sonra da kaybedecektir Trabzonspor. İnişler çıkışlar olacaktır. Trabzonspor'un bu sene temel hedefi şu olmalı bence. Elindeki kadroda Trabzonspor'un birkaç oyuncuyu saymazsak her biri üstüne değer katıp satabileceği, satmasa bile daha değerli hale gelecek çok oyuncusu var. Ve benim aradığım bu olacak bu sene Trabzonspor'dan. Çünkü maaşı e, yüksek oldu. Çok sakat var. Buradan en önemli şey Trabzonspor için elindeki oyunculardan, mesela Eren'den bahsediyorum. Evet, hala Abdülkadir'den bahsediyorum. Bakasetas böyle giderse muhtemelen sezon sonu iyi şeyler olur. Birçok oyuncu için söyleyebiliriz bunu. Bunların sayısını arttırması lazım Trabzonspor'un bu dön şeyi sürdürmesi için. Benim için önemlisi o.
Seyircinin biraz sanki e, ilgisi e, yani eskisi gibi değil mi?
Şeyde e, Erman'la dakika skor gibi bir şey yaptık. E, ben seyircinin küsmesini seviyorum. Şu anlamda seviyorum. Oraya gelip tahkir edecek yerde ben küstüm demesi bence çok daha anlamlı ve ben, ben futbolcu olsam beni daha motive eder. Yani eğer Trabzon'da insanlar maça gitmiyorsa bir şey kırılmışlardır.
Bunun bir nedeni vardır. Evet.
Bu, bu yöntemi de seviyorum. Sadece tek istisnası var. Onun Avrupa maçında olmaması gerekiyordu. Yani Kızıl Yıldız maçı doğru maç değildi onun için. O şey maçı daha doğruydu. Ee, son oynanan maç. Gaziantep maçı daha doğruydu. Yani Avrupa maçında e, şey olmamalı.
Peki.
O, o stat dolu olmalıydı.
Reklam için
Trabzonspor'da sakatlardan iyi haberler gelmeye başladı. Süper Lig'in yedinci haftasında Trabzonspor'un Gaziantepspor ile karşı karşıya geldiği mücadelede sakatlanıp oyundan çıkan Djaniny Semedo'dan Bordo Mavili ekibe iyi haber geldi. M R'ı temiz çıkan futbolcu milli arada yapılacak idmanlarda takımla çalışacak ve hazır duruma getirilecek. Arap Yarımadası'ndan gelen tekliflere rağmen Abdullah Avcı'nın iki senedir ısrarla takımda tuttuğu Djaniny Semedo sezona pek iyi başlayamamıştı. Özellikle fiziksel açıdan eksik gözüken tecrübeli forvet Gaziantepspor maçında sakatlık yaşadı. Arka adalesinde ağrı hisseden ve otuz birinci dakikada kenara alınan Yeşil Burun Adalı Yıldız'ın detaylı sağlık kontrolleri yapıldı. Çekilen M R'da önemli bir soruna rastlanmazken Djaniny'nin milli arada yapılacak antrenmanlarda takımla çalışacağı belirtildi. Teknik heyet on günlük periyotta Djaniny'yi tam anlamıyla hazır hale getirmeyi hedefliyor.
Yönetimin sözleşmesini iki yıl daha uzattığı Djaniny, geçtiğimiz sezon ligde attığı on golle şampiyonluk yolunda takımına büyük katkı sağlamıştı. Hücum hattının her bölgesinde oynayan otuz bir yaşındaki forvet hem Avrupa'da hem de ligde Trabzonspor'un en önemli kozlarından biri olacak. Trabzonspor'da Bakasetas Trezeguet ikilisi fark yarattı. Önce Avrupa Ligi'nde Kızıl Yıldız'ı, ardından Süper Lig'de Gaziantepspor'u mağlup eden Trabzonspor'da Bakasetas Trezeguet ikilisi yüksek formuyla dikkat çekiyor. Son periyotta özellikle iki yıldız performanslarıyla fark yarattı. Bakasetas son dört maçta iki gol üç asistlik katkı verirken Trezeguet ise çıktığı beş maçta üç gol attı, bir de asist yaptı. Önce Avrupa Ligi'nde Kızıl Yıldız'ı, ardından Süper Lig'de Gaziantepspor'u mağlup eden Trabzonspor'da Bakasetas Trezeguet ikilisi yüksek formuyla dikkat çekiyor. Bu sezon Süper Kupa dahil çıktığı on bir resmi maçta dört gol dört asistlik skor katkısı veren Yunan futbolcu son dört maçlık periyotta tam anlamıyla yıldızlaştı. Ferencvaros deplasmanında asist yapıp Adana Demir ve Gaziantep karşılaşmalarında penaltıdan ağları havalandıran Bakasetas, Kızıl Yıldız ve Gaziantep maçlarında birer gol attırdı. Trezeguet ise son beş maçlık periyotta beklenen performansı göstermeye başladı. bir sıfırlık Ümraniye mücadelesinde Fırtına'nın tek golünü kaydeden Mısırlı kanat oyuncusu, Kızıl Yıldız ve Gaziantep karşılaşmalarında birbirinden güzel goller attı. Aynı zamanda Marek Hamsik'e çok güzel bir asist yaptı. Özellikle iki yıldızın hücumdaki etkinliğiyle öne çıktığı Trabzonspor'da Maxi Gomez ile Umut Bozok da takıma yeni katılmalarına rağmen kısa sürede uyum sorununu aştılar. Teknik direktör Abdullah Avcı milli aradan sonra bu dörtlüden tam anlamıyla patlama bekliyor. Avcı, Djaniny ve Yusuf Yazıcı gibi isimlerin de fark yaratmasını bekliyor. Trabzonspor'da Yusuf Yazıcı geri dönüyor. Ferencvaros maçında yaşadığı sakatlık nedeniyle son iki lig maçında forma giyemeyen Trabzonspor'un yıldız futbolcusu Yusuf Yazıcı sahalara geri dönüyor. Yıldız futbolcunun lige verilen arada idmanlara çıkacağı öğrenildi. Teknik direktör Abdullah Avcı yoğun fikstürde Yusuf'u mutlaka takıma monte etmeyi planlıyor. Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.